Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Gördüğünüz gibi birkaç tane rengim var. Hem sıralı gidecek oyamız hem motifli gidecek. Ben iki tane motif sizler için çıkardım. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp tamamlayacağız kızlar. Şöyle hemen modelimi göstermek istiyorum sizlere. Şöyle farklı bir şey yapmak istedim kızlar sizler için. Elimden geldiğince dediğim gibi değişik bir tığ oyası modeli tasarlamak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah sizlerin de güzel zevkine hitap eden bir tığ oyası modeli olmuştur kızlar. Bence sıklığı da gayet güzel. Yani çok fazla seyrek de denedim olmadı. Güzel durmadı. O yüzden böyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Bence güzel oldu. Takdir dediğim gibi her zamanki gibi sizlerindir hanımlar. Önce iki sıramız sıralı gidiyor. Yani alt yeşil çimenimizle üzerinin beyazı sıralı gidecek kızlar. Ben şöyle tam yerinde bıraktım. İplerimi koparmadım. Sizlerle birlikte devam edeceğiz. Üzerine de renkli motiflerimizle fıstıklarımızı yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah. Şöyle hemen kaldığım yerden iplerimi bir düzelteceğim ve beraber başlayacağız hanımlar. Şunu da şuraya atarsam dolaşmaz sanırım. Evet, böyle daha güzel oldu. Şimdi öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battımızdan girdik. Sık iğne ile kapattık. Şimdi başlangıçta şöyle bir tane kiprik yaparak başlayalım kızlar. Ben şimdi o kipriği yapmasaydım aslında bir saniye hanımlar, hemen orayı da alabilirim ben. Evet kızlar, tam yerinde bıraktım. Şimdi sizlerle birlikte başlar gibi oyamıza başlayacağız. Hemen ilk tığ battığımızdan girdik, sık iğne ile kapattık. Öncelikle 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battığımdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üçlü trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim. Sık iğne ile kapattım. Şimdi bir tane, bakın burada da bu şekilde yine bir tane kiprik yaparak başladık. Devamında hemen şöyle küçük bir örümcek yapıyoruz. Ne fazla büyük olsun ne fazla küçük olsun kızlar. Şöyle bir tane örümceğimi yaptım. Tığıma ipimi bir kere aldım. 1, 2, 3. değil mi? Sanırım üçüncüydü. 1, 2, 3, evet. Üçüncü tığ battımdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bu birinci trabzanım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Tekrar yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. İkinci trabzanım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Tekrar yine aynı tığ battısından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üçüncü trabzanım. Tığıma ipimi aldım. Yan taraftaki tığ battıdan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Dördüncü trabzanım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı tığ battıdan girdim. 3 seferde çıktım. Beşinci trabzanım. Son kez tığıma ipimi aldım. Yine aynı yuvadan girdim. Önce bir aynı tığ battıdan girdim.
Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 6. trabzanım. 3 tane tığ battımın içerisine 6 tane trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şöyle en başta yaptığım birinci trabzanımın tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum 10 zincirle yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir oldu. İkinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü sık iğne, beşinci sık iğne ve 6. sık iğne. 6 tane sık iğne yaptık. Tam ortaya geldik. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Tepeye minik bir yuva yaptık modelimizi kurmak için. Tekrar devamında bu yarım kalan kısmına da 6 tane sık iğne yapıp tamamlayacağız. 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğnemi de yaptım, tamamladım. Şimdi en son yaptığımız trabzanın, üçlü trabzanın tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Sabitledik kızlar. Şimdi bir önceki yaptığımız örümcekle aynı boyda olacak şekilde tekrar bir örümcek yapıyorum. Yine 1, 2, 3. tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıma girip kapatıyorum kızlar. Bundan sonra yine tekrar örümcek yapıyoruz. Tekrar tığımıza ipimizi bir kere alıp 3. tığ battısından girip 8 tane üçlü trabzan yapıp, özür dilerim 6 tane üçlü trabzan yapıp modelimizi kurarak devam edip gidiyoruz kızlar. Bu şekilde oyamızın çimen kısmını tamamlıyoruz. Ben şimdi burada artık ipimi koparacağım, yeşilimi. Dediğim gibi bir kiprik yapıyoruz. Bir modelimizi kuracağımız zemini hazırlıyoruz. Hemen yanına bir çimen yapıyoruz. Hemen yanına yine modelimizi kuracağımız zeminimizi yaparak devam edip gidiyoruz kızlar. Şimdi şuradan da yeşilimi de yakmak istiyorum. Yeşille işimiz kalmadı. Hemen şurada, burada da yine ben beyazımı tam yerinde bıraktım. Şöyle. Şimdi bunu buraya tutturmam gerekiyor. Tutturduktan sonra birlikte gidelim. Şöyle bir gireyim ben buradan. Evet. Şimdi kızlar başlarken de yine beyazımızı girdik. Sık iğne ile kapattık. İlk yuvamızdan, kipriğimizden girdik. Sık iğne ile kapattık, sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aynı kipriğin içerisine girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı kipriğin içerisine girdim, kapattım, 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı kipriğin içerisine girdim, kapattım. Bu da 5 oldu. Tepedeki çimenimizin 4 zincirle yaptığımız yuvanın içerisine 3'e 3 tane 5'er zincir çekerek kiprik yaptık.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Modelimizin bakın şu tepede yine 5 zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvamın içerisine girdi. 10 tane değil kızlar, özür dilerim, 12 tane olacaktı. Hemen düzeltiyorum. 10, 11, 12 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu 1 oldu. 1. Kızlar 12 miydi 15 miydi ya? 15 yapmışım ben bunu. Ben denedim çünkü birkaç kere 10 denedim, 12 denedim, 15 denedim. Hepsi aklımda kalmış. Çok özür dilerim. Hemen 12, 13, 14, 15. Evet. 15 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. 1 oldu. Tamam, şimdi güzel oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir çektim. Yine aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. 3 oldu. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya son kez girdim, kapattım. 4 oldu. 15'er zincir çekerek 4 tane fıstıklarımızı yapmak için şöyle yuva yaptık kızlar. Şimdi buradan tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Hemen modelimizin yanındaki çimenimizden, bakın kipriğimizin tepesinden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 1 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. 3 oldu. Tekrar buradan kızlar 9 tane zincir çekiyoruz. Yani şöyle göstereyim. Şu çimenimizi yaptık. Bakın şu kipriğimizin üstüne 9 zincir çekiyoruz. Yandaki modelimizin tepesine girip kapatıyoruz. 15'er zincir çekerek 4 tane yuva yapıp tekrar 9 zincirle alttaki çimenimize inerek yazmamızın, oyamızın ikinci kısmını da bu şekilde, ikinci sırasını da bu şekilde tamamlayıp gidiyoruz kızlar. Ben şunu da şöyle hemen dibindeki ilk tığ battıdan girip sık iğne ile kapatıp sabitleyeceğim ve beyazımı da burada koparacağım kızlar. Hızlı mı anlattım, bana mı öyle geldi? Ama çok zor bir model değil. Hani kafa karıştırmayan bir model kızlar. Gayet sade. Sayılar da zaten belli. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın şurayı sizlerle birlikte yaptık arkadaşlar. Gayet güzel durdu. 9 zincir. Benim elim sıkı olduğu için 9 zincir yaptım. Sizinki gevşekse 8 yapın. Benden daha sıkıysa şurası biraz gerilirse ya da örümcekle şu tığ battılarınız bir tık daha şöyle açıksa araları, Biraz daha uzunsa burayı 10 zincirle de tamamlayabilirsiniz. Elinizin sıklık ya da gevşekliğine göre zinciri buradan hani kasmasın, şurası gelmesin, önemli olan odur. O şekilde ayarlayıp devam edebilirsiniz hanımlar. Hemen renkli kısmıyla devam edeceğiz. Ne yaptık? Sarı, yeşil, lila yapmışız. Turuncu getirmişim yanına. Turuncuyla birlikte başlayacağız kızlar. Hemen şöyle tığıma ipimi sabitleyeceğim. Tepeyi ben fıstık yaptım kızlar. Çok basit olmasını istemedim modelimiz. Fıstık yaptım. Eğer fıstık yapmakta zorlanıyorsanız buralara dörder trabzan yaparak, dörder tane üçlü trabzan yaparak da kiprik yapabilirsiniz. O şekilde de güzel olur. Karar sizin ama bence fıstık yapabiliyorsanız bu oya için fıstık çok daha güzel durdu. Ben onu da denedim öyle yapayım diye. Çok bir sade durdu sanki, bana hafif durdu. O yüzden söktüm, tekrar fıstık yaptım hanımlar. Şimdi girdim, ilk yuvamdan girdim, sık iğne ile kapattım, sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim. Alttan giriyorum, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, ikinci ilmeğim. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, üçüncü ilmeğim. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, dördüncü ilmeğim. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, beşinci ilmeğim. Altıncı ilmeğim, yedinci ilmeğim, sekizinci ilmeğim, dokuzuncu ilmeğim, 10. ilmeğim, 11, 12, 13, 14, 15, son olarak tığımın üzerine 16 tane ilmeğimi aldım kızlar. Şimdi bunların şöyle hepsini birden çekiyorum. Bakın şurada telim takılmış sanırım, hemen oynamakta zorlandı ilmeğim. Çektim. Sıkı bir şekilde kapattım. Aynı yuvaya giriyorum. Yine sık iğne ile kapattım. Birinci fıstığımızı tamamladık. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen yan taraftaki ikinci yuvamıza girdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim yine. Tığımdaki birinci ilmeğim, girdim alttan ikinci ilmeğim, girdim alttan üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, beşinci ilmeğim, altıncı ilmeğim, yedinci ilmeğim, sekizinci ilmeğim, dokuzuncu ilmeğim, 10. 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Yine tığımın üzerine 16 tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Sıkı bir şekilde kapattım.
Kendi yuvasına girdim, kapattım. İkinciyi de tamamladım. 1, 2, 3 tane zincir çektim yine. Üçüncü yuvama girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yine zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim, alttan girdim ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Yine tığımın üzerine 16 tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Sıkı bir şekilde kapattım. Aynı kendi yuvasının içerisine girip ikisini bir yine sıkı bir şekilde kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Son yuvama geçtim kızlar. Bakın oyamız tamamlanıyor artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim yine. Tığımdaki 1, girdim alttan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 tane yine tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Sıkı bir şekilde kapattım. Aynı yuvanın içerisine giriyorum yine. Sık iğne ile kapatıyorum. Üzerine bir zincir çekip artık ipimi kesiyorum kızlar. Evet kızlar, oyamızı tamamladık. İplerimi kestim. Güzel bir de ütülemeye çalıştım şöyle. Gerçekten çok güzel oldu. Çok şahane bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah bir şeyler çıkarabilmişimdir. Sizlerin zevkine hitap eden güzel bir tığ oyası tasarlayabilmişimdir hanımlar. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir de altına güzel bir yorum yaparsanız beni çok sevindirirsiniz hanımlar. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Evde kalmak şartıyla güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle.